Sayın Devlet Ricali, sayın misafirler, sayın Of-Hayrat Camiası'nın değerli mensupları, İlk genel kurulunu on altı Nisan bin dokuz yüz altmış yedi tarihinde yaparak kurulmuş olan derneğimizin kırk birinci yıl gecesinde, gecesinde sizlere Genel Merkez Yönetim Kurulu adına muhabbetle selamlıyor, saygılarımı sunuyorum. Açıkça görmekten ve açıkça görünmekten korkmayan, keskin zekalı, özgür iradeli, manevi inançlarıyla özdeş, çevik ve çalışkan, aykırı karakterli, hep sorgulayan, daima bir arayışın içindedir, arayışın insanıdır Oflu. Oflu diyorum. Bugüne dek idari düzenlemelere maruz kalmış yöremizdeki insanı tanımlamaya çalıştığımız karakteristik özellikleriyle doğduğu yerin dışında, yayıldığı her yerde hep aynı olduğu için Çaykaralısıyla, dernek pazarlısıyla, hayratlısıyla da Oflu diye anılır. Önü deniz, arkası dağ, Baltacı ve Solaklı Deresi vadilerinin sağlı sollu yalçın dik yamaçlarından oluşan fiziki yapısıyla, yaşam şartlarının elverişsizliğiyle tarih boyunca aldığından kat be kat fazla insanın göçmesi, yöremizin değişmez makus talihi ve kaderi olmuştur. Bu gurbet çocuklarının yaşam savaşı doğuştan başlayıp hayatın her safhasında çaresizlikle, çaresizliklerle adım adım saniyen sürer gider. İnşaatta kalıp yaparken yarim gitti ormana, oy İslandi İslandi, sorarım ağaçlara hanginize yaslandı diye hem sevda hem de sıla hasretini yaşar. Anasından babasından, köyünden uzak, okuduğu lisede satırlara döker hasretini, ızdırabını. Dakikalarla saatleri, saatlerle günleri, günlerle haftaları, haftalarla ayları, yığdım bir bir üstüne ya Rab gurbette yılları. Hazreti Mevlana diyor ki, aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşabilir.
İnsan ışığı aradığı sürece parlarmış. İşte o ışığı arayanlar on altı Nisan bin dokuz yüz altmış yedi'de rahmetli Cemal Ulusoy ve arkadaşlarıyla yola çıkıp derneği kurdular. Hakk'ın rahmetine kavuşmuş rahmetli Necati Ulvi Kadıoğlu, rahmetli Süleyman Albayrak, rahmetli Hasan Nuhoğlu ve rahmetli İsmet Taka başkanlarımızı ve nice rahmetli kurucu dev çınarlarımızı dualarımızla yad etmekteyiz. bin dokuz yüz on altı Birinci Cihan Harbi Şubat ayında Anadolu'yu doğudan işgale kalkışan Çarlık Rusya ordularını halk tüfeklileriyle Kelali Tepeleri, Maki Vadisi ve Sultan Murat Yaylası muharebeleriyle bir aya yakın savaşarak durduran kahramanların istiklal destanı ile Cumhuriyet döneminde yaşam mücadelesi veren emek ve alın teri kahramanı torunların istikbal destanının gururu ve onurunu işte bu salonda dev çınarlarımızla birlikte yaşamaktayız. İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy, Oflu'nun ilmi de olsaydı o imana göre şimdi baştan başa tevhid ile dolmuştu küre der. kırk birinci, kırk bir yıldır derneği ve vakfı ile birlikte eğitime, ilme burs verirken altı yüz sayılarına ulaşıldığını, kültür eğitim merkezleri kurulduğunu, bu salonda olan şu ya da bu nedenle olamayan çınarlarımızı, dev çınarlarımızı, büyüyen, yükselen camiamızı yaşasaydı da görseydi çok isterdim. Tomurcuk derdinde olmayan ağaç odundur. İnsan bir şeyi sevmeden anlayamaz. Dut yaprağı da sabırla atlastan kumaş olur. Bu gece kırk birinci yıldan yüzüncü yıla doğru sabır, metanet, sevgi ve duygu, güven duygusu içinde hep birlikte başarıya yürümeliyiz. Yüreklerin sevgiyle, akılların anlayışla, ruhların gönülle aydınlandığı nicelerine ulaşmak dileklerimle kırk birinci yılımız kutlu olsun. Saygılarımı sunarım efendim.